Gençler selam. iki bin yirmi beş yılı T Y T ve A Y T sınavlarına bir kısmınız çalıştınız, bir kısmınız bitirdiniz, bir kısmınız da çalışmaya başlayacaksınız. Nereden çalışsam, nasıl çalışsam, nasıl başlasam diye bir sürü soru aklınızda olabilir. Aslında ben size en son söyleyeceğim şeyi en başta, yani ilk cümlenin ilk girişinde söyleyeyim. Gençler, biyolojiye nasıl mı çalışacaksınız? Oturacaksınız ve çalışacaksınız. Şu cümleyi benden kendi öğrencilerim çokça duyuyorlar. Hocam nasıl yani diyorlar. Nasıl yani oturup nasıl çalışacağız? Ya oturup çalışacaksınız. Size bakın sihirli cümleler kullanmayacağım. Size böyle edebiyat parçalayacak, motive edecek sözler kullanmayacağım. Çok basit. Oturacaksınız ve çalışacaksınız. Hocam nasıl basit olabilir ki? Şu anda okulunuzun son günü olduğunu düşünün. Ne T Y T'niz var, ne A Y T'niz var. Lise hayatı bitti ve üniversiteye gitmediniz, iş hayatına başlayacaksınız. Peki şöyle bir durup düşünün. Ekstra özellikleri olan, bilgileri, bilgileri olan gençleri şöyle bir ayrı tutuyorum. Bunun dışında yüzde doksan dokuzunuz bir işte asgari ücretle çalışacaksınız. Yani size verecekleri muhtemelen on yedi bin. Bugün iki bin yirmi dört yılı asgari ücreti düşündüğümüzde on yedi bin lira civarı bir para alacaksınız. Günlük minimum sekiz saat, on saat, belki bir markette reyon dizeceksiniz. Belki bir yerde çıraklık yapacaksınız. Özellikle kurumsal bir yerde değilse belki de sizden stajyer olmanız istenecek ve ücret dahi verilmeyecek veya çok düşük ücretlere çalışacaksınız. Peki günde sekiz saat, on saat asgari ücretle çalışmayı göze alıyorsunuz da hayatınızın geri kalanını çok daha iyi geçirebilmek için, hedefleriniz uğruna çalışabilmek için, hayalleriniz için, emekleriniz için, kalan ömrünüzü çok daha güzel geçirebilmek için bir fırsat varken günde üç saat, dört saat, beş saat, altı saat, yedi, sekiz, on saat çalışmayı neden göze almıyorsunuz? Tabii ki şurada şöyle bir antiparantez gireyim. Markette çalışan veya farklı yerde çalışan insanlar alın teriyle işlerini yapıp paralarını kazanıyorlar. Benim onları küçümsediğim veya hor gördüğüm yok. Sadece şunu söylüyorum. Sizler, beni dinleyen gençler daha iyisini yapabilecekken belki o, ma- o markette müdür, e, C E O, yazılım mühendisi veya o şirkette avukat belki, e, farklı branşlarda olacakken neden siz sadece kasiyerliği, sadece stajyerliği göze alıyorsunuz ki? Bir hayatınız var. İkinci şansınız olmayacak. Bildiğimiz kadarıyla en azından ikinci bir hayatınız yok. Bakın gençler, ben sınıftaki öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Çok basit bir cümle kullanıyorum. Bu sizin hayatınız. Hayatınıza sahip çıkın. Lütfen bir yerlere yazın şunu. Bu benim hayatım ve hayatıma sahip çıkmam gerekiyor. Bunun için de biyolojiyi nasıl çalışacağım, matematiği nasıl çalışacağım, fiziği nasıl çalışacağım?
Oturup çalışacaksın sevgili dostum. Yani sen bir yola çık. Şöyle bir üç saat, dört saat, beş saat günlük çalışmalarını şöyle bir gelsin. Zaten çalışmanın ve emeğin karşılığında sen bir yola girmiş olacaksın. Orada ufak tefek rötuşlar gerekecek. Emin olun o da yolda yapacaksın. Ben burada bunu uzun uzun anlatmama gerek yok. Yıllardır, yirmi yıldır, otuz yıldır Ö S S, Ö Y S, T Y T, A Y T, Y K S adına ne derseniz deyin. Sorular çıkıyor. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan bu sınavlara giriyor ve bu bir sıralama sınavı. En çok doğruyu yapan, en çok neti yapan öğrenci istediği hayalindeki üniversiteye daha rahat ulaşabiliyor. Şimdi sizler kafanızdaki farklı senaryoları bırakacaksınız. Belki biraz sonra oynayacağınız Call of Duty'yi veya farklı oyunları bırakacaksınız. Telefonunuzun sekiz saat, beş saat, altı saatlik ekran sürelerini bırakacaksınız. Kalem ve kitabı elinize alacak, bol bol soru çözüp bol bol tekrar edeceksiniz. Sadece biyoloji ile ilgili ufacık bir hatırlatma yapacağım size. Bazen öğrenci arkadaşlarım geliyor. Hocam ben sindirim sistemini ya vallahi çok çalıştım. Harika da biliyorum ama soru çözemiyorum diyor. Aslında doğru, yanlış da söylemiyor. Gerçekten yalan da söylemiyor. Şöyle bir soru geliyor karşısına. Aşağıdakileri, aşağıdaki sindirim ürünlerinden hangisi ince bağırsaktan kana sindirilmeden geçebilir? Soruların şıklarında mesela ne olsun? Glikoz, galaktoz, fruktoz, yağ asiti ve bir de maltoz olsun. Dikkat ederseniz ilk saydığım dört tane şık monomerdi. Karbonhidratların monomeri glikoz, galaktoz, fruktoz, bir de yağlardan yağ asitlerini saydım. Peşine de bir disakkarit olan maltozu ekledim. Şimdi siz veya bu öğrenci arkadaşım dokuzuncu sınıfta inorganik ve organik bileşikleri bilmiyorsa, monomer kavramına hakim değilse sindirim sistemindeki olan bu soruyu yapamayacaktır. Yani biyolojide soru yapamamanızın en önemli sebebi aslında siz konuları birbirinden farklı zannediyorsunuz. Biyolojide konular bir bütündür. Konuları bütün olarak göremezseniz sorular kaçar. dokuzuncu sınıftaki inorganik bileşikleri de bileceksiniz, monomerleri de bileceksiniz. D N A, R N A'nın yapısını da bileceksiniz ki sonra dönüp replikasyon konusunda yapabileceksiniz. Hocam sadece T Y T'ye gireceğim. Hiç fark etmiyor. Yine dokuzuncu sınıftaki tüm konular aşağı yukarı birbirine bağlantılı. Farklı olan yerleri tabii ki de var. Ama genellikle birbiriyle bağlantılı. O zaman sözü toparlayıp çok fazla da uzatmayıp size şunu söylüyorum. Ta en başında söylediğimi tekrar söylüyorum.
Oturup çalışacaksınız. Bol tekrar yapacaksınız. Konulara bütün olarak bakacaksınız ve unutmayacaksınız. Bu hayat sizin, hayatınıza sahip çıkın. Ben şimdi T Y T konularını bitireceğim. Peşine A Y T'yi bitireceğim. on biri, on ikiyi, dokuzu, onu sizler bunları tekrar edeceksiniz. Bol soru çözeceksiniz. Benle beraber başka kaynaklardan da bol bol soru çözeceksiniz. Ve umarım hayatınızda emeğini, emek verdiğiniz, hayal ettiğiniz yere ulaşacaksınız. Bunun için yapacak şey çok basit. Neymiş? Oturacaksınız ve çalışacaksınız gençler. Diğer videolarda, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.